Tamam.
Bir saniye. Hemen çıkacağım.
Çekil bakalım. Çankırı'ya selam olsun Beşiktaş Meydanı'ndan.
Çok sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun.
İyi seneler. Şimdi sağ ol, teşekkürler. Beşiktaş Meydanı'ndayız. Beşiktaş Meydanı'ndan herkese iyi akşamlar. Bugün tabii Cuma akşamı, yarın cumartesi, pazar ve bir sonraki yıla merhaba diyeceğiz. Yeni tasarımıyla burada muazzam bir alan ortaya çıktı. Beşiktaş'ı hatırlayalım. Tam hemen önümde duran kısımda şöyle Barbaros Bulvarı'na baktığımızda burada kocaman bir üst geçit, bütün görüntüyü işgal eden ve o üst geçidin altından itibaren işgallerle bir kısım kafeteryalar, işte restoran vesaire, şucu bucu neyse burası bir işgal altındaydı. Bu tarafa doğru baktığımızda da alt kısma doğru otobüslerin işgaliyle burası hatırlanabilir. Şimdi gördüğünüz gibi 30 bin metrekareye yakın muazzam bir alan ortaya çıktı. Üsküdar iskelesinden ki Dentur'un iskelesini de buradan kaldırdık ve aslında komple Üsküdar'ı, Kız Kulesi'ni izleyebilir bir meydana dönüştü. Hemen bu bölümde zeminde özellikle kıyı kısmında kazıklama çalışmasıyla muazzam bir seyir terasımız da yolda. O da çok yakın zamanda İstanbullularla buluşacak. Ve gördüğünüz gibi Barbaros Bulvarı ile beraber yukarıdan aşağı indiğinizde kocaman bir meydan, çok konforlu, açık. Gördüğünüz gibi vatandaşla iç içe, çekebilirsin bir yandan. Vatandaşla iç içe bir alan, insanların nasıl insanları bir araya topladığını burada görebilirsiniz. Daha önce şöyleydi. Yukarıdan aşağıya tam gaz vapura ya da vapurdan tam gaz kaçarak iş yerine gidiliyordu. Ama şimdi burada bir soluklanabiliyoruz ve insanlar buranın tadını çıkartıyor. Kaldı ki burası çok özel. <laughs> Hoş geldin hemşerim, nasıl? Burası kaldı ki farklı yönleri var. Barbaros Hayrettin Paşa'nın türbesi burada. Yine Barbaros Hayrettin Paşa'nın anıtı burada. Böylesi <laughs> oldu galiba. Yani tabii ki. Dolayısıyla burası özel bir saha, 30 bin metre. Şehrin göbeğinde bu 30 bin metre hissedilmiyordu, yoktu. Şimdi ise meydan duygusuyla kentliyle buluştu. Şehirde insanlar burada birbirine selam veriyor, bir araya geliyorlar, konuşuyorlar, tanışıyorlar. Dolayısıyla bu aslında kaynaşma ve hemşerilik duygusunu arttırma, vatandaşlık duygusunu bir araya getirip bütünleştirme. Merhaba, nasılsınız? Çek, çek, çek. Harika. Efendim?
Denizi görüyoruz artık.
Tabii tabii, olduğumuz yerden, denizi görüyoruz. Bir de burada yarın açılışını yapacağız inşallah. Daha detaylarını da anlatacağım. <laughs> Tabii dolayısıyla
Başkan bakar mısın?
Sokak sanatçılarımız da burada.
Başkanım bana burs verdiniz.
Güzel. Bursun hayırlı olsun. Hangi okuldasın?
Medipol Üniversitesi.
Harika. Merhaba kuzum.
Çok istiyorum.
Hoş geldin. Tamam, tamam.
Hadi çekeyim mi resmini?
Ama bizi de çekecektiniz.
Harikasınız. Hadi bakalım.
Küçük sudan geliyoruz.
Dolayısıyla muazzam bir meydanımız ortaya çıktı. Eminönü'nde bunun daha büyük bir meydanı geliyor. Kadıköy'de inşallah sonuçlanan yarışma projemiz bunun çok daha büyük bir meydanını bize kavuşturacak. Yani İstanbul meydanlarıyla konuşulur hale geldi. Beyazıt'tan Sarayburnu'na, Bağcılar'dan Bakırköy'e, ki Bakırköy'de de çok özenli bir çalışmamız sürüyor. Bu tür alanlar insanların bir araya geldikleri ve buluştukları alanlar. Tabi burada çok güzel de bir kartal heykeli var. Beşiktaş'ın simgesi. Beşiktaş Kulübü'nün daha önce buraya koyduğu ama yenilenerek bu meydan tasarımıyla bütünleşen Beşiktaş'ın simgesi Kartal'la da burada fotoğraf çekilebiliriz. Yani hem çok güzel bir sahil, hem meydan, hem Üsküdar İskelesi, aynı zamanda arkada Barbaros Bulvarı, Barbaros Hayrettin Paşa'nın türbesi, Barbaros Hayrettin Paşa'nın heykeli, anıtı ve insanlar artık burada anı biriktirecek. Daha önce kaçarak vapura biniyorduk, kaçarak otobüse ya da işine doğru koşuyordu. Şimdi böyle fıstıklar gibi güzel kızlarımızla beraber burada gelip anne, baba, dede, babaanne, genç arkadaşlar bir arada vakit geçirebilecekler. Meydanımız hayırlı olsun. Keşke bu akşam Süper Kupa maçı da İstanbul'da oynansaydı da keyfimiz bol olsaydı. <laughs> Fenerbahçe Galatasaray maçıyla boşu boşuna bir başka ülkede yani şöyle çıkmalı, böyle çıkmalı ve diye tartışmanın içine gömüldük. Her zaman söylüyoruz, Mustafa Kemal Atatürk'ü nerede varsa o isim her yerde kazanır. Bunu unutmayalım. Keşke bu tartışmanın içine sokmasalardı. Maç İstanbul'da olsaydı.
Başkanım, merhaba.